Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım fidget paketini açacağım arkadaşlar. Bunun içindeki fidgetları da ben yaptım. Bakalım neler çıkacak. Pakette bu fidget yazısını ters yazdım ve bunu böyle katlarken fidget yazısının üstüne geldi. <laughs> Biraz kötü oldu. Bir de şu bezelyeyle stres topu böyle birleşince ananas gibi oldu. Stres topunun görünüşü biraz kötü oldu. Burada böyle mavi bir popit var. Yuvarlak. Şimdi açalım. Şöyle. Bir tane böyle paket. Evet, böyle 4 tane paketimiz var. İlk şu en küçüğünden başlamak istiyorum. Şöyle. Burada böyle bir fiyatımız var. Arkadaşlar ben bunu yapmak bayağı istiyordum. Ama yapamıyordum. Ablam tabi yardım etti böyle. Çok yani sinir bozuyor. Çok güzel, ben bunu çok seviyorum. En sevdiğim fidgetlerden biri. Bu arada arkadan <laughs> ses gelebilir. Bunun için çok özür dilerim. Şöyle bunu da açalım. Ve bantladıktan sonra makas işaretini koyduğum için yanlara pek yapamadım. Arkadaşlar çıkmıyor. Heh, çıktı. Burada da mandaldan Tangle'ımız var. Ben bunu daha büyüteceğim. Mandal aldım. Ama ben bunu yaptıktan sonra bir yere gittim. Sonra mandal aldım işte. O yüzden biraz daha büyüteceğim. Yani çok küçük oldu. Arasına parmağımı koyup ben böyle oynuyorum. Sırada böyle bir paketimiz var. Burada da böyle bir yaptığım kağıttan popit var. Arkadaşlar ben bunu yaparken iki kartonu üst üste koyup sonra bantladım popit yanlışlıkla. O yüzden <laughs> böyle oldu. Biraz kötü oldu tabii. Ama böyle görünüşü falan güzel. Seviyorum. Ve sırada en büyüğü var.
Paketi büyük ama içindeki biraz küçük. Tabii onlara göre büyük. Arkadaşlar ben bunu balonun dışına balon koyup yapıyordum. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Biraz kuşum bağırıyor biraz dışarıdan. Neyse. Şunu da ha. Ben bunu balonla yapıyordum. Balon hep böyle patlıyordu falan. O yüzden böyle tuvalet rulosundan yaptım. Böyle. Çok rahatlatıyor bu demeni. Evet arkadaşlar. Böyle dört, şöyle dört tane fidget'ımı, yani kendi yaptığım fidget'ımı gösterdim. Bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videomu beğenip abone olmayı unutmayın. <laughs> Unuttum bir dakika. Bir dakika. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Kıvırcık TV ile kalın, hoşça kalın.